Kankam şimdiden hoş geldin. Bu videoda P C'den mobile gelen oyunlar hakkında konuştum. yirmi tane falan oyun var. Güzel video oldu. Şimdiden beğen. Bana güven. Eyvallah. Grid Legends sadece bir yarış oyunu değil. Aynı zamanda Driven to Glory adında canlı aksiyon sahneleriyle bezenmiş bir hikaye moduna sahip. Tam teşekküllü bir yapım yani. Arcade eğlencesiyle simülasyon derinliğini bir araya getiren oyun yüzlerce etkinlik ve kendi yarışlarınızı yaratmanıza olanak tanıyan bir mod sunuyor. Mobil sürüm dokunmatik ve aim kontrolleri için tam özelleştirme seçenekleri sunarken konsol deneyimini tam yaşamak isteyenler için Gamepad desteği de mevcut. Oyun App Store ve Google Play'de yaklaşık dört yüz doksan beş T L'lik bir fiyat etiketiyle satılıyor. Bu fiyat ilk başta yüksek gelebilir ancak bu aslında mobil oyunculuğun geldiği noktayı gösteren bir kanıt. Yani artık ucuz ve basit olmak zorunda değil. Grid Legends ben tam bir konsol oyunuyum diyor ve bunun bedelini istiyor dostlar anlayacağınız. Karşılığında ise tüm D L C'leri içeren Deluxe Edition sürümüne sahip oluyorsunuz. Tek eksiği maalesef Türkçe dil desteği. Bright Memory Infinity, telefonunuzun sınırlarını görmek isteyenler için tam anlamıyla eşsiz bir oyun. Tek bir kişinin geliştirmiş olmasıyla bile dikkat çekiyor ama asıl büyüleyici tarafı görsellerinde. Mobilde alışık olmadığımız kalitede grafiklerle karşımıza çıkıyor ve resmen ben mobilin ötesindeyim mesajı veriyor. Oynanış tarafı da görsellerden geri kalmıyor. Hem kılıç hem de silah kullanabildiğiniz hibrit dövüş sistemi sayesinde akıcı kombolar yapabiliyor. Sinematik sahneler eşliğinde yaklaşık iki üç saatlik yoğun bir maceraya dalıyorsunuz. Kısa sürüyor olabilir ama sunduğu tempo, aksiyon ve atmosferle akılda kalan bir deneyim yaşatıyor. Oyunu App Store veya Google Play üzerinden yaklaşık yüz altmış beş T L'ye satın alabiliyorsunuz. İçinde sadece kozmetik odaklı birkaç ek satın alım bulunuyor ama bunların oynanışa hiçbir etkisi yok. Ve bu oyunda da Türkçe dil desteği yok. Olsaydı buna sevinirdim. Prince of Persia The Lost Crown. Bu kez bizi Metroidvania tarzında bir macera bekliyor. Akıcı platform bölümleri, tatmin edici dövüş sistemi ve zamanı manipüle etme mekaniğiyle Sargon karakteri üzerinden hem bulmacaları çözüyor hem de mitolojik düşmanlarla savaşıyoruz. Bu tarz oyunlar bence kesinlikle dokunmatik ekranlara uygun dostlar ve mobil platformlarda sayıları umarım artar. Özellikle Ori falan da gelirse, mobile uyarlanırsa on numara olur. Bu arada Ori'yi konsoldan ve bilgisayardan oynayanlar varsa ne demek istediğimi anlayacaklar. on numara bir platform aksiyon oyunu. Ubisoft'un port konusundaki titizliği de hissediliyor dostlar bu oyunda. Dokunmatik kontrollerin ve arayüzün mobil için özel olarak yeniden tasarlanmış olması oyunun kalitesine güven veriyor. Bu sayede konsol deneyimi telefona taşınmış gibi hissettiriyor. Normalde de Ubisoft o kadar iyi port yapmaz dostlar mobil oyunları. Gerçekten bu oyunda beni de şaşırttı. Fiyatlandırma tarafında da farklı bir strateji uygulanmış. Oyunun giriş bölümü tamamen ücretsiz. Böylece hem portun kalitesini hem de kontrolleri test etme şansı veriliyor. Beğenirseniz tam sürümü yaklaşık dört yüz doksan beş T L'ye tek seferlik bir satın almayla açabiliyorsunuz. Yani Abonelik yok, mikro ödemeler yok, tek satın alım. Bilin bakalım ne eksik? Tabii ki de Türkçe dil desteği. Harbiden çıldıracağım bazen. Sırada Katana Zero. Tarzıyla ve atmosferiyle daha ilk dakikada sizi içine çeken bir yapım. Neo Noir estetiği, etkileyici piksel grafikleri ve zamanı yavaşlatma mekaniği sayesinde her anıyla stil sahibi bir aksiyon platform deneyimi sunuyor. Bölümler tek vuruşta öldüğünüz ve aynı şekilde düşmanlarınızı saniyeler içinde alt ettiğiniz birer planlama bulmacası gibi işliyor. Bu hızlı ama stratejik yapı oyunu sıradan bir platform oyunundan çok daha özel hale getiriyor. Üstelik derin hikaye anlatımı ve akılda kalıcı müzikleri de Katana Zero'nun en güçlü yönlerinden. Ve Türkçe olduğunu da gururla söylemek isterim dostlar. Çünkü bu oyunun hikayesi gerçekten güzel ve ilgi çekici. Oynarken sonu nasıl bitecek diye merak ediyorsunuz. Ama her şey güzel olamaz değil mi? Bu oyunun da olumsuz bir yönü var. Ne dersiniz? Netflix aboneliği istiyor. Blasphemous karanlık bir dünyada geçen zorlu bir iki D Metroidvania oyunu. The Penitent One rolünde lanetli topraklarda ilerlerken hem reflekslerinizi hem de stratejinizi test eden düşmanlarla ve devasa bosslarla karşılaşıyorsunuz. Dövüş sistemi her hamlenizi dikkatle planlamanızı gerektiriyor. Acele etmek çoğu zaman cezayı getiriyor. Oyun mobilde de oldukça başarılı bir şekilde çalışıyor ve tüm D L C'leri içeren sürümü App Store'da üç yüz kırk dokuz T L, Google Play'de de iki yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Bir de Türkçe olsa tadından yenmeyecek bir oyundu ama bu oyunu çok seveceksiniz. Gerçekten bu oyundaki yaratıkları yenmek bir şey başarmışsınız hissini çok iyi yansıtıyor. Carrion korku oyunlarına farklı bir açıdan bakan bir yapım. Bu sefer siz canavarın kendisini kontrol ediyorsunuz. Dokunaçlı, form değiştiren amorf bir yaratık olarak bir araştırma tesisinde sıkışmış bilim insanlarından intikam alıyor. İnsanları avlayıp tüketerek büyüyorsunuz. Böylece yeni ve ölümcül yetenekler kazanıyor. Tesisten kaçmak için çevresel bulmacaları çözüyorsunuz. Yaratığı yönetmenin verdiği güç ve akıcılık hissi gerçekten çok tatmin edici. Mobil platformda da oldukça başarılı bir deneyim sunan Carrion önce dene sonra al modelini kullanıyor. Oyunun ilk bölümünü ücretsiz olarak oynayabiliyor. Beğenirseniz tam sürümü üç yüz T L'lik tek seferlik bir ödemeyle açabiliyorsunuz. Ve klasik tek kahramanın dünyayı kurtardığı oyunlardan sıkıldıysanız Children of Morta bu hikayenin dışına çıkarak merkezine bir aileyi koyuyor. Roguelite mekaniklerle birleşen aksiyon rol yapma deneyimi yaşıyoruz. Prosedürel olarak oluşturulmuş zindanlarda savaşırken her karakterin kendine has dövüş stilini ve yeteneklerini kullanmanız gerekiyor. Oyunun büyüleyici piksel sanatı ve dokunaklı hikayesi bu deneyimi türdeşlerinden ayırıyor. Mobilde App Store ve Google Play'de üç yüz T L'ye sunulan Children of Morta ve oyun Türkçe dil desteğine de sahip. Bu çok önemli çünkü oyunun hikayesi de oldukça güzel, takip edebiliyor olmanız da mükemmel.
on altı bit klasiklerinin ruhunu modern ve hızlı bir oynanışla birleştiren Hyper Light Drifter diyalogsuz anlatımıyla gizemli ve hüzünlü bir dünya sunuyor. Oyunda ölümcül bir hastalığa yakalanmış Drifter karakteriyle bu yıkık dökük dünyanın sırlarını ve bir tedavi umudunu arıyorsunuz. Oyunun dövüş sistemi inanılmaz derecede akıcı, hızlı ve bir o kadar da zorlayıcı. Keşfedilecek devasa bir dünya, açığa çıkartılacak güzel sırlar var ve bu oyunun müzikleri de harika. Balatro, poker ve roguelike türlerini birleştiren bağımlılık yapıcı bir oyun. Amacınız basit, size verilen hedef skoru standart poker elleriyle geçmek. Ama işin içine yüz elliden fazla joker kartı girince her oyun tamamen farklı bir strateji deneyimine dönüşüyor. Doğru joker kombinasyonlarıyla milyonlarca puanlık combo yapılabilir. Oyun boyunca kendi yöntemlerinizi geliştirebilirsiniz. Yılın en iyisi seçildi. Yani varsa merakınız bir deneyin. Timely zamanı medya oynatıcı gibi kullanarak eşsiz bir bulmaca deneyimi sunuyor. Geleceği görüp hamlelerinizi planlıyor, zamanı durduruyor ve ileri geri sararak gizlilik odaklı bulmacaları çözüyorsunuz. Hem kayıp bir kız hem de ona yardım eden gizemli kediyi aynı anda yöneterek ikilinin yeteneklerini stratejik şekilde birleştirmeniz gerekiyor. App Store ve Google Play'de önce dene sonra al modeliyle tam sürüm yaklaşık yüz seksen T L. Ugly, görsel olarak büyüleyici, karanlık bir peri masalı atmosferine sahip bulmaca platform oyunu. Kendi gölge yansımanızı yaratıp onunla yer değiştirerek normalde ulaşamayacağınız yerlere ulaşıyor ve zekice tasarlanmış bulmacaları çözüyorsunuz. Diyalogsuz bir oynanış olduğu için Türkçe dil desteğine zaten ihtiyacımız yok. Serial Cleaner, yetmişlerin funk müziği ve renkli estetiği eşliğinde polise yakalanmadan suç mahallerindeki kanıtları temizliyorsunuz. Her bölüm polisin devriye rotalarını analiz etmeyi ve doğru anı beklemeyi gerektiren bir bulmaca gibi işliyor. Bu hem gerilim hem de eğlence sunuyor. Ve bu oyun harbiden eğlenceli ama arada sırada zorlandığınız zamanlarda olacak. Bir kahve molası. Oğlum yoruldum lan. Hala videoyu beğenmediniz mi? Beğenin. Subnautica, hayatta kalma ve keşif odaklı bir su altı macerası. Kaynak toplayıp üsler ve denizaltıları inşa ederken okyanusun derinliklerinde saklanan tehlikelerle karşılaşıyorsunuz. Bir yandan büyüleyici bir dünya keşfederken diğer yandan sürekli tehlike hissi yaşamak oyuna ayrı bir gerilim katıyor. Bilmeyen yoktur zaten ama bu oyunun P C versiyonu var zaten ve oradan mobile port edildi ve birebir aynısını port etmişler dostlar. İyi bir telefonunuz yoksa grafikleri sakın fulllemeyin, cayır cayır yanarsınız. Geçtiğimiz günlerde dünyanın en iyi oyuncu telefonlarından biri olarak gösterilen Red Magic on S Pro ile bu oyunu en yüksek grafiklerde oynamaya çalıştım ve kırk yedi kırk sekiz dereceye kadar ısısı yükseldi ve o telefonun arkasında kendinden bir fanı var. Siz düşünün dostlar. BeTekno YouTube kanalında teknoloji içerikleri üretiyorum. Bence o kanala da bir göz atın. Eğer teknoloji ve deneyim videoları hoşunuza gidiyorsa orada da iyi işler yapıyoruz. Crashlands iki, ilk oyunun sevilen formülünü alıp her yönüyle geliştirilen Crashlands iki mizah dolu bir bilim kurgu evreninde geçiyor. Galaksiler arası kamyon şoförü Flux Dabs olarak bir gezegene çakılıyor ve hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Geniş dünyayı keşfediyor, yüzlerce farklı eşya üretiyor, Kendi üssünüzü inşa ediyor ve tuhaf yaratıkları evcilleştirip savaşıyorsunuz. Crafting sistemi ve keşif özgürlüğü oyunu saatlerce oynatacak kadar derin. Lara Croft Guardian of the Light. Klasik Tomb Raider deneyiminden farklı bir Lara Croft macerası. İzometrik bakış açısıyla oynanan aksiyon bulmaca odaklı bir oyun. Lara'nın akrobatik yetenekleriyle partneri Totek'in kalkan ve mızrak özelliklerini birleştirerek bulmacaları çözüyorsunuz ve düşman ordularıyla savaşıyorsunuz. Tek başınıza veya online iki kişilik co-op ile oynanabiliyor. Önce dene sonra al modeliyle App Store'da ve Google Play'de tam sürüm üç yüz otuz T L ve Türkçe yok. Snufkin Melody of Moomin Valley. Tove Jansson'ın Moomin evreninde geçen adeta canlanmış bir resimli kitap deneyimi. El çizimi sanat tarzıyla büyüleyen oyun savaş ve aksiyondan uzak, tamamen müzik, keşif ve huzur odaklı. Snufkin olarak vadideki parkları düzeltiyor, melodilerle bulmacaları çözüyor ve sakinlere yardım ediyorsunuz. Sunset Hills, savaş sonrası bir dönemde geçen hüzünlü ve sıcak point and click bulmaca oyunu. Ordudan terhis olduktan sonra yazarlığa başlayan Nico'nun trenle çıktığı yolculukta farklı karakterlerle tanışıyor ve ipuçlarını kullanarak bulmacaları çözüyorsunuz. Sanat tarzı ve melankolik atmosferi sizi harbiden oyunun içine çekiyor. Flame Keeper, Ignis adında bir kömür parçasını yönettiğiniz hızlı tempolu aksiyon roguelite oyunu. Yumruk komboları, ateşli saldırılar ve güçlü bitirici hamlelerin düşmanları alt ederken ebedi alevi canlandırmak için enerji topluyorsunuz. Her tur kazandığınız kaynaklarla kalıcı yetenekleri geliştirebiliyorsunuz. The Throne, klasik Metroidvania tarzında bir macera. iki buçuk D piksel sanat estetiğiyle Bodrak adlı ork lideri tarafından işgal edilmiş krallığı kurtarmaya çalışıyorsunuz. Labirent gibi tasarlanmış kaleyi keşfediyor, güçlü düşmanlar ve zorlu bosslarla savaşıyor, yeni yetenekler açarak daha önce ulaşamadığınız yerlere erişiyorsunuz. Ne P C'de ne de mobilde popüler bir oyun değil dostlar. Ben de yeni keşfettim ve oynamaya devam ediyorum. Bence siz de şans verin. Ve son oyuna gelmeden önce videomuzun sponsoru Planet V P N'den bahsetmek istiyorum dostlar. Planet V P N sadece oyunlar için kullanacağınız bir V P N hizmeti değil. Tamam, tamamen ücretsiz. Mailinizi bile istemiyor. Hiçbir verinizde gözü yok. İndirip direkt kullanabiliyorsunuz. Ondan fazla da ücretsiz sunucu var. Bunlar mükemmel özellikleri. Premium sürüme geçtiğiniz zaman Planet V P N üzerinden belirli uygulamalara sadece V P N açabiliyorsunuz. Discord'u kaydettiniz, V P N'i açtınız. Mesela Google Chrome'da gezerken V P N'den yararlanmak istemiyorsunuz. Bu özellik sayesinde sadece Discord V P N'den yararlanıyor dostlar. Bu da internet deneyiminizi istediğiniz gibi yönlendirebileceğiniz anlamına geliyor. Ve Planet V P N ücretsiz sürümde bile hiçbir band sınırlaması, hız düşümü yaşatmıyor dostlar. Mutlaka göz atın, tüm tarayıcılarda ve neredeyse tüm işletim sistemlerinde kullanabileceğiniz bir V P N hizmeti. Detaylar açıklama kısmında. Devam ediyoruz. Dev bir robot örümceği kontrol edip dikey bir duvarı keşfetmeniz gerekiyor. Gündüz kaynak topluyor ve teknolojiler araştırıyor. Gece ise topladığınız kaynaklarla savunma kuleleri kurarak yaratık dalgalarına karşı hayatta kalıyorsunuz.
Döngü bağımlılık yapıcı ve her tur sizi daha derine inmeye teşvik ediyor. Bunların arasında oynadıklarınız ve beğendikleriniz varsa dostlar, görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve videoyu beğenmeniz çok önemli. iki bin beğeni hızlıca gelirse hemen yeni video hazırlar ve sizin için paylaşırım dostlar. Abone olup bildirimleri açtınız diye tahmin ediyorum zaten. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.